Arkadaşlar merhaba. Ben İpek Barda, Sosyal Bilimler Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ben size bugün 5. sınıf 3. ünite bölgemizi tanıyalım konusunu anlatacağım. Ülkemizde iklim ve bitki örtüsü. Yeryüzünün herhangi bir yerinde hava olaylarına bağlı olarak gerçekleşen etkilerin uzun yılların ortalamasına dayanan durumuna iklim denir. İklimin insan yaşamlarına etkileri ise şunlardır. Yetiştirilen tarım ürünleri ve çeşitliliğini etkiler. Hayvancılık faaliyetlerini ve hayvan türlerini etkiler. Doğal bitki örtüsü çeşitliliğini etkiler. Turizm faaliyetlerini ve çeşitliliğini etkiler. Ekonomik faaliyetlerini ve türünü etkiler. İklimlere gelecek olursak ise ilk olarak Karadeniz ikliminden başlayacağız. Karadeniz iklimi, Karadeniz kıyıları boyunca görülür. Her mevsim yağışlı ve ılıman geçer. Yağışlar fazla olduğu için bitki örtüsünü ormanlar oluşturur. Akdeniz iklimi ise yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ılık ve yağışlı geçer. Bitki örtüsü yıl boyunca yeşil kalabilen kısa boylu çalı ve ağaç türleridir. Bunlara maki diyoruz zaten. Karasal iklim ise ülkemizde en yaygın görülen iklim çeşididir. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı geçer. Bitki örtüsü ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın ise sıcaklıktan dolayı kuruyan otlardan oluşan bozkırlardır. Ülkemizin yüzey şekillerine gelecek olursak bile ilk dağla başlayacağız. Dağ çevresine göre yüksek olan yeryüzü şekillerine denir. Ova ise çevresine göre alçakta kalmış, akarsular tarafından derin biçimde yarılmamış geniş düzlüklerdir. Plato, akarsular tarafından derin biçimde yarılmış yüksek ve geniş düzlüklerdir. Delta ise bir ırmağın çatallanarak denize veya göle kavuştuğu yerde oluşan üçgen biçimli ovalardır. Vadi ise akarsuların yataklarını derinleştirerek oluşturduğu U veya V şeklindeki uzun oluklardır. Deniz, okyanusların karaların içine doğru girmiş kollarıdır. Ve son olarak akarsu ise yağmur, kaynak, buz ve kar sularının bir yatak içinde toplandıktan sonra eğim doğrultusunda akıp giden sulardır. Slaytımız bitmiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.